Fanatik. Fatih Terim, Burak Elmas, Bahattin Demirbilek zirvesi. Galatasaray taraftarının mest olduğu anlar. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ve Genel Kurul Üyesi Bahattin Demirbilek, Florya Metin Oktay tesislerinde teknik patron Fatih Terim'i ziyaret etti. Burak Elmas ve Fatih Terim'in samimi görüntüleri sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Galatasaraylı taraftarlar, bu karelerin ardından adeta mest oldu. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ve Futbol A Takımı Teknik Direktörü Fatih Terim, Florya Metin Oktay tesislerinde bir araya geldi. Genel Kurul Üyesi Bahattin Demirbilek de bu görüşmede yer aldı. Galatasaray Kulübü, resmi Twitter hesabından bu anları paylaşırken sarı kırmızılı ekip taraftarları sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Burak Elmas ve Fatih Terim'in samimi görüntülerine hayran olan taraftarlar, ikili hakkında övgü dolu tweetler attı. aSpor. Ozan Kabak Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'i ziyaret etti. A Milli Takım'ın yıldız isimlerinden Ozan Kabak, Florya'ya gelerek Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'i ziyaret etti. A Milli Takım'ın başarılı stoperi Ozan Kabak, kariyer basamaklarını bir bir çıkmasında büyük pay sahibi olan Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'i ziyaret etti. Akşam antrenmanı öncesi Florya'ya gelen Ozan Kabak, Fatih Terim ile hatıra fotoğrafı çektirdi. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten konuyla ilgili yapılan açıklamada, Galatasaray Futbol Akademimizin gururlarından biri olan, eski futbolcumuz Ozan Kabak, akşam antrenmanı öncesi teknik direktörümüz Fatih Terim'i ziyaret etti, denildi.